İletişim sorunu yaşıyoruz. Çocuğumla sınav yaklaştıkça ipler kopma noktasına geldi. Nasıl bir yol izlemeliyiz diyor bir baba.
Şimdi kıymetli velimiz, çocuklar adrenalin yorgunudur. Benim bir taksici metaforum vardır. Bunları sık sık anlatıyorum. Taksiciler bilirsiniz İsmail fazla görgülü insanlardır. Her gün görgü ve kültürler ben fazla olduğunu görüyorum. Çünkü çok sohbet etmeyi severim taksicilerle. Ama bazen bu insanlar trafikte olmadık bir şekilde öfkeli ve hiç de o kendilerinin bile onaylayamayacak tartışmaları yaşıyorlar. Ekrandan görüyoruz bunu. Ama o insanlar günlük hayatta birer beyefendidir. Peki neden bunlar o tartışmaya, gürültüye bir anda sürükleniyorlar? Emin olun sonradan pişman da oluyorlardır. Çünkü trafik içindeyken sürekli adrenalin salgılıyor beyinleri. Düşünebiliyor musunuz? Hele hele de her gün hiç dinlenmeden taksiye çıkıyorsa veya dolmuş kullanıyorsa, otobüs kullanıyorsa o adrenalin yorgunluğu onları tepkisel yapıyor. İşte çocuklarınız şu anda adrenalin yorgunu halindedir. Lütfen çocuklarınızı hem çalıştırın, hem dinlendirin, hem uyku düzenlerini oluşturun. Size sınav yaklaştı, az uyusun, bu çocuk çok çalışsın diyen varsa bu bir cahildir, lütfen ona uymayın.